İlan-ı AŞK. Arştan ferşe değer başım, Gök kubbeyi titretir feryadım. Her yerde seni aradım, Kayıp aranıyor ilanını her gönüle ben astım. Elif okudum, B diye yazıldım. Şeyhim diyen şeytanlara kandım. Ben de bir zamanlar Kâbe'yi dört duvar sandım. Yediden yetmişe herkes okusun diye AŞK'ın yedi sırrını yazdım. AŞK ile nefsin kalıbını kırdım. Beden denilen kabre uzandım. Şimdi de ahirette hesaptayım. Ben ayakta gezen ölülere okunan selayım. Nefsi Emmare'den yola çıktım. Levvame'de doğru yoldayım. Mülhime'de cennetten bir duayım. Ben ilk üç makamda da şeytanlara taş çıkartırım. Nefsi Mutmaine'de Hakk'a aşığım. Raziye'de ondan ne ayrıyım ne de gayrıyım. Marziye'de iblisten yok hiç farkım. Nefsi Safiye'yi sana nasıl anlatayım? Ben Hak ile Miraç'ta Hak'layım. Cem makamından şöyle bir baktım. Cemül Cem'de şeytana yedi taş attım. Ehadiyetül Cem'de yedi tavafım. Ben Nurul Hüda ile velayet-i Kübra'dayım. Namazlarda okuduğun Fatiha'yım. İlim şehrinin kapısıyım. Meçhul sevgilinin aşığıyım. Ben Allah'ın Habibi, kalplerin tabibi Muhammed Mustafa'yım. Eyvallah paşam, eyvallah. Dostluk gölge veren bir ağaç gibidir. Gerektiğinde gölgesine sığınabilirsiniz. yirmi altı altı bin dokuz yüz doksan yedi Perşembe başladı. on dokuz sıfır iki iki bin yirmi iki Cumartesi günü saat sıfır iki sıfır yedi'de bitti. Eyvallah paşam. Eyvallah.